Sevgili gençler merhabalar. Bugün sizlere Taktikler serisinin ilk kitabı olan Temel Kavramlar kitabının tanıtımını yapacağım. Şimdi arkadaşlar ilk kitabımız matematiğe güzel bir temel atmak isteyen, hocam ben artık bale yapmak istemiyorum, matematik yapmak istiyorum diyenler, resim çizmek istemiyorum diyenler için bu kitabın ilk kitabımız, yani başlangıç düzeyinde olan ve güzel bir temel atılacak ilk kitabın tanıtımını yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ilk kitabımızda hangi konular var? Gördüğünüz gibi temel kavramlar, ardışık sayılar, faktöriyel, sayı basamakları, bölme bölünebilme, asal çarpanlar, EBOB EKOK, tekrar eden problemler ve burada gördüğünüz gibi yakışıklı bir fotoğrafım var. Şimdi arkadaşlar bu serimizde ne var? Bakın tüm adaylar için geçerli. Ne demektir bu tüm adaylar için? Yani burada işte hangi sınava hazırlanıyorsan hazırlan. Yeter ki içerisinde matematik olsun arkadaşlar. Bu kitabı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın kitapta iki tane kare kod var. Bu iki tane kare kodun anlamı ne? Birincisi ilk olarak detaylı çözümlere ulaş diyor. Yani detaylı çözüm istiyorsanız burada kitabın içerisinde sorular var. Bu soruların çözümlerine ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, yani soru soru olarak mesela sayfa sayfa çözümlere buradan ulaşabiliyorsunuz. Peki İkinci kare kodda ne var? Burada ise gördüğünüz gibi kampa katılmak için tara diyor. Ne demektir bu? Siz bunu tarattığınızda, yani telefonunuza arkadaşlar bir kare kod okuyucu program indirdiniz ya da işte atıyorum normal kamerasından direkt ulaşabiliyorsunuz. Bunu okuttuğunuzda direkt sizi nereye götürecektir? Bana getirecek. Peki burada ne var? Bu kitabın tamamını, yani konu anlatımı dahil, soru çözümleri dahil, A'dan Z'ye arkadaşlar ben size bunu yedi günlük bir kamp olarak böldüm. Bu yedi günlük kampta A'dan Z'ye her anlamda detaylı bir şekilde anlatıyorum. Şimdi hadi bakalım kitabın içeriğine geçelim arkadaşlar. Biraz içerisinden bahsedeyim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi kitabın burada aslında girişte içeriğinden bahsediyorum. İçindekiler kısmı var ve burada gördüğünüz yedi günlük kamp var. İşte bu kamptaki olay ne? Şimdi arkadaşlar mesela kitaba başladınız. Hocam ben bunu kamp şeklinde yapmak istiyorum diyorsanız kendinize yedi gün belirleyeceksiniz. Bakın burada birinci gün temel kavramları anlatıyorum. İkinci gün ardışık sayılar, üçüncü gün faktöriyel, dördüncü gün sayı basamakları, beşinci gün bölme bölünebilme kuralları, altıncı gün asal çarpanları ayırma, yedinci gün EBOB, EKOK ve burada arkadaşlar kamp videolarına ayrıca buradan ulaşabiliyorsunuz. Gün gün sizlere bunu ben çektim. Tüm çözümleri ben yaptım. Kampı da ben yaptım. Daha ne istiyorsunuz? Şimdi kitabın içeriğinden bahsedeyim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kitabın formatı. Burada size taktik veriyorum. Yani konuyla ilgili işte atıyorum özel notlar. Ya bir nevi böyle hani tamamen soru çözdürecek gerekli bilgiler burada veriliyor. Hemen sol tarafta gördüğünüz gibi öğren testi var. Yani daha doğrusu öğren sorusu var. Bu çözümlü olmuş oluyor. Yani buradan en azından sorunun nasıl çözüleceği ile ilgili çözüm yolları öğreniyorsunuz. Aynı benzer formatta, benzer mantıkta da arkadaşlar soruyu Burada gördüğünüz gibi geliştir bölümündeki teste görmüş oluyorsunuz. Bakın format öğren geliştir geliştir, öğren geliştir geliştir ve bakın sorulara dikkat edin. Güncel tarza sınav formatında Ö S Y M'nin arkadaşlar sorduğu soru tarzlarından oluşuyor. Peki konu sonlarında neler var? Yani bölümü geçtik. Atıyorum ilerledik. Belli bir yere kadar geldik ve bize karşımıza ne çıkıyor? Hemen bakın gördüğünüz gibi testler var. Hazırım testleri. Burada ise arkadaşlar bakın konuyla ilgili yeterince hem güncel tarza hem yeni tarza ve çok farklı değişik tarza sorular göreceksiniz. Konunun önem sırasına göre tabii ki bunlar değişiyor. Ve sonrasında ne var? Sıra dışı testi. Bu sıra dışı testinde de birazcık böyle sizi zorlayacak tarza ama harika sorulardan oluşuyor. Bunu da buradan bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Bakın kitabın formatı arkadaşlar bu şekilde. Kitabın buradaki soruları yani e, testlerdeki soruları ve geliştir bölümündeki sorular iki ilk kare kodda, yani hani çözümlere ulaş dediğimiz kare koddan ulaşıyorsunuz. Diğerine kampına, yani tamamen hocam ben bu kitabı her anlamda öğrenmek istiyorum, tamamını bana anlatın dediğinizde de kampa katıl kare kodundan ulaşıyorsunuz. Peki kitaba arkadaşlar nereden ulaşacaksınız? Bu kitaba benim hocam nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Size inşallah faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.